Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğan dolması tarifi paylaşacağım. Hem çok lezzetli oluyor hem de yapımı çok pratik. Şimdi tarifine geçiyorum. İlk öncelikle burada kullanacağım soğanlar var. Böyle soğanları soydum, yıkadım. Şöyle yedi adet soğan kullanıyorum. Şöyle büyük boy olması gerekiyor soğanların, çok küçük olmasın. Şimdi bir bıçakla ortasına kadar soğanı kesiyorum. Böyle tam ortasında bıçağı çıkartıyorum. Şöyle görüyorsunuz, tam orta kısmına gelinceye kadar kesiyorum soğanı ve bıçağı çıkartıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Sonrasında soğanları kaynar suyun içerisinde pişiriyorum. Tencerede sıcak su var. Soğanları içerisine ekliyorum. Bir on beş yirmi dakika pişiriyorum. Çok fazla pişirmenize gerek yok. on beş yirmi dakika yeterli. Böyle hafifçe soğanların açılması gerekiyor. Bu arada iç harcı için malzemeleri hazırlıyorum. Bir tane orta boy soğanı küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Şöyle biraz da maydanoz kullanıyorum. Onu da böyle yine küçük küçük ince ince olacak şekilde doğrayacağım. Zaten hazırlaması çok pratik bir tarif oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Sarması, içini doldurması da oldukça kolay. Hiç böyle el oyalamıyor. Bu arada soğanlar da pişti, kaynadı. Şöyle yakından göstereyim. Nasıl kestiğimiz yerden açıldılar. Şimdi suyun içerisinden çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum soğanları. İç harcını hazırlamaya devam ediyorum. Şimdi bir su bardağı yıkadığım pirinci kabın içerisine ekliyorum. yüz elli gram kadar kıyma ekliyorum. Doğradığım soğan ve maydanozu ekliyorum içerisine. Birer çay kaşığı tuz, karabiber, nane ve tatlı toz biber ekliyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. iki yemek kaşığı nar ekşisi, şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. iki adet sarımsağı da içerisine ezip ekliyorum. Sonrasında bütün malzemeleri karıştırıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi böyle iç harcı da artık hazır. Soğanlar da soğudu. Şimdi böyle soğanları kat kat ayırıyorum. Şöyle yavaşça üst katı alıyorum. Görüyorsunuz zaten gayet kolay bir şekilde ayrılıyor. Zarlarını temizlerseniz çok iyi olur. Böyle hepsini tek tek çıkartıyorum. Çok kolay oluyor, hiç merak etmeyin. Gayet kolay bir şekilde ayrılıyorlar. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi ben yedi adet soğan kullandım. İstiyorsanız daha az veya daha fazla kullanabilirsiniz.
Böyle en küçük yerine gelinceye kadar hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Sonrasında içini doldurmaya geçiyorum. Hazırladığım iç harçtan soğanın böyle kenar kısmına şöyle bir yemek kaşığı kadar ekliyorum ve sarıyorum. Soğanın büyüklüğüne göre iç harcı ayarlarsınız. Sonrasında tencerenin içerisine ekliyorum. Tekrardan göstereyim. İç harçtan ekliyorum kenar kısmına ve sarıyorum. Zaten oldukça kolay sarması. Hemen böyle hazırlayabiliyorsunuz. Eğer daha önce denemediyseniz kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Çok lezzetli oluyor. Böyle aşırı derecede soğan tadı gelmiyor. Çok güzel bir tarif. Hepsini böyle bu şekilde hazırlıyorum ve tencerenin içerisine diziyorum. Bu arada orta kısımlarını da en son böyle üzerine ekliyorum, atmıyorum. Şöyle göstereyim. Hepsini dizdim. Şimdi orta kısımlarını böyle üzerlerine ekliyorum ve sonrasında sosunu hazırlamaya geçiyorum. Sosu için iki buçuk su bardağı suyu kabın içerisine aldım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı tuz ekliyorum. iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum içerisine. Şöyle iki yemek kaşığı da nar ekşisi ekleyeceğim. Hepsini iyice karıştırıyorum ve soğan dolmasının üzerine döküyorum. Böyle üzerine her yerine gelecek şekilde sosu döküyorum. Şimdi böyle üzerine de çok dağılmaması için dolma taşı da koyuyorum. Sonrasında kapağını kapatıyorum ve yemeği ocağa alıyorum. Orta ateşte kapağı tamamen kapalı olacak şekilde ilk önce kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Kaynadıktan sonra şöyle hafifçe görüyorsunuz kaynamaya başlıyor. Kaynadıktan sonra kapağını yarım kapatıyorum ve ocağın altını kısıyorum. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Bir yarım saat böyle pişiriyorum. Yarım saat sonrasında üzerindeki dolma taşını kaldırıyorum. Bir on beş yirmi dakikada bu şekilde pişiriyorum. Toplamda bir elli dakika pişirdim. Yine kontrol ederek pişirirseniz daha iyi olur. Pirinçlere bakabilirsiniz. Şimdi ocaktan aldım. Bir beş dakika dinlenmesi için beklettim. Servis tabağına alabilirim. Böyle sırayla diziyorum soğanları. Görüntüsü çok güzel. Hiçbir şekilde dağılmadı zaten, görüyorsunuz. Hepsini böyle diziyorum. Üzerine de biraz böyle ince ince doğradığım maydanozları serpiyorum ve soğan dolması artık hazır. Görüntüsüyle tadıyla şahane bir tarif oluyor. Ramazan ayındayken de kesinlikle iftarda denemelisiniz. Çok lezzetli bir tarif. Şöyle ayrı bir tabağa da aldım. İçerisini de göstereceğim. Çok güzel bir şekilde hem soğanı hem de içi pişti. Hiçbir şekilde çiğ kalmıyor. Şöyle kesip içerisini göstereyim. Gayet güzelce pişti, görüyorsunuz.
Ayrıca hem az malzemeli hem de çok pratik ve de oldukça bereketli bir tarif. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.